Merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball oynuyoruz. Bakalım.
İlk başından başlayalım bence.
Ee, ilk evet ilk başından başlıyoruz. Bu konuşan da Kaan arkadaşlar, bilmiyorsanız.
Evet. Bence yeşil tepeleri bitince kapatalım. Değil mi?
Yok ya, o kadar kısa sürmeyecek arkadaşlar videomuz. Ama yani birazcık gideceğiz.
Biraz gideriz.
Yani orman bölümüne orman bölümüne kadar gideriz.
Ondan biraz daha fazla gideriz belki.
Evet, belki duruma göre bakacağız. Al sana kare. Kareyi patlattık arkadaşlar. Şimdi atladık, hopladık, zıpladık. Cuppala hoppala diye devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ben Red Ball'u bitirmiştim. O yüzden öyle görünüyor.
En başından.
Hepsi yıldızlı. O yüzden en başından başladık. Kaan'ın söylediği gibi.
Evet. Bunu nereye götür?
Şimdi
Nereye götür lan? Anam ezileceksin. Kaç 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 kaç. Anam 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 anam. Hadi.
evet arkadaşlar, şimdi yeşil tepelerden ay, çıkamadım. Yeşil tepelerden devam ediyoruz.
Uuu çok.
Oh.
Bu biraz hem de tam üstü.
Aduket. Al sana kare.
Ay yıldızım bitti.
Arkadaşlar kare, kare bölüm.
Bölüm bitme bölüm bitmek üzere. Baksana, çünkü yıldızım tamamen doldu. Bu bitmek istemek.
Evet.
Evet, bitmiş.
Evet, bu bölümümüzü de bitirdim.
Tahminim doğru bulundu. Ee, bu biraz zor.
Şimdi yine devam ediyoruz.
Bunu ben biraz zor yaptım. Anam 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 anam. Ha, sen öyle mi yapıyorsun? Sen öyle yapıyorsan ben çok yanlış yapıyormuşum. Ben daha değişik yaptım.
Evet arkadaşlar, şimdi
Anam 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 anam. Bak canın gitmesin anam. Sen bu oyunu çok iyi bilirsin de. Böyle biraz tırstım. Böyle bir şey oldu. Hadi oyun devam ediyor. It's so close.
arkadaşlar kaleye e, maalesef bu şeyi önce şu taşı mı zaten?
It's It's so close.
Olmuyor. Taş da itemiyoruz. Ne oldu? Kare de. İt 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 kare hadi. İt kare.
Çok yavaş gidiyor ya. Burası saçmalık. Ama şimdi o kare düşünce taş hızlıca gider.
Arkadaşlar
Heh, düşüyor. Düşüyor, düşüyor, düştü. Yenile. Heh, artık ama,
Arkadaşlar e, önceki bölüm biraz yavaştı. O yüzden özür dilerim. Şimdi devam ediyoruz.
ama bu bölümü biraz zor geçtik.
Biraz değil de yani azıcık diye.
Evet.
Çok da zor geçer.
Aslında zor değil. Sadece o kaya biraz ağır olduğu için öyle.
Evet.
Yoksa Red Ball çok güçlü. Anam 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 anam. Ay anam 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 anam. Ay.
Allah. Öldük arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz Red Ball'da.
Anam. Çok riskli atlıyorsun ha. Bu güzel bir başarı. Oo, atlayarak geçtin. Bu çok güzel.
Evet. Ya buraya bu.
Yalnız bu onu bu kareyi biliyorsun değil mi?
Evet.
Bu ben bu karelerin hepsini biliyorum. Bu kareye şimdi nasıl zıplayacaksın? Hep ben de oradan zıplıyordum.
Biliyorum.
Hadi oradan zıpla. Anam, ben oraya biraz zor alıyordum oradan atlayarak. Şimdi aşağı insin. İneceğiz. Hadi iniyor. Koş zıpla. Evet indik. Yükseğe çıkıyoruz. Anam anam.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar.
Buradan zıplarsan da zaten çıkıyor. Oy, burası biraz riskli.
Ay, yıldız kaçıyordu az da. Evet.
Ora, oradan gidiş biraz.
Bölümleri e, hızlıca geçiyoruz arkadaşlar.
Anam anam anam.
Al sana.
Oy. O, ben orada kare olduğunu unutmuşum vallahi.
Puf. Evet arkadaşlar.
Oy, oy. Şimdi onu buraya koyacağız. Evet koyduk.
Şimdi arkadaşlar buradan zıplayıp çıkıyoruz.
Oradan zıplayıp bölümü geçtik. Bölüm yedidir.
Yedinci seviyeye de geldik arkadaşlar. Hoppa, hoppala cuppala.
Çok kolaydı. Tam tam gidici.
Oy arkadaşlar pardon.
Bu arada bu arada Red Ball dörtün premium'u var Barış'ın. Çünkü hiç hakkı yazmıyor. Yani o premium'du sayılır. O yüzden
Maalesef canımız bitmiyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla böyle.
rahat olalım. Rahat olalım.
Hiç ölmeyiz zaten. Ölsek de yine doğuyoruz.
Rahat olalım.
O yüzden rahat oluyoruz.
Ama bölümün başından. Bu Red Ball dördün kuralı zaten.
Evet.
Yoksa bir amacı kalmaz. Oyunun tadı kalmaz yani. Hayır onu almadan da öyle geç. Evet. Bu oyunu iyi öğrenmişsin ha. Ben bile bu kadar iyi oynamıyorum. Hadi. Uy şu yıldızı anladım. Adam kaçıyor. Senden kaçıyor ya. Bu senden korkuyor.
Kaç. Oy! La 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 la. Al sana.
Bölümün en başından başlayacaktık az kalsın.
Hı.
Buralar zaten çok zor. Canım biterse yandık.
Canım bitmez. Burada sayı olması lazım.
Evet ama baştan başlamak zorunda Baştan başlamak zorunda kalırsın.
Oduket.
Anam.
Allah.
Baştan başladı. Ha, ha checkpoint'ten başlıyor, checkpoint aldıysan. Ay ay ay. Öyle ses çıkarıyor. Ay ay ay.
Oraya bir türlü geçemedi bu Barış Atlas arkadaşımız. Hadi be geç geç geç.
Evet. Arkadaşlar bir türlü geçemedik ama biraz çok da zor değil.
Aa, orada değmen var. Oradaki yıldızı almamız lazım. Bu biraz zor mücadele arkadaşlar.
Zor değil de böyle Pikachu biraz unuttuk. O yüzden bayağı bir oldu çünkü ben Red Ball'u bitireli dört beş yaşlarımda bitirmiştim. Bu arada arkadaşlar sizin için o kadar uğraşıyorum.
Yalnız
Bizim için abone olun.
hem o okumayı bili hem o hem onun hem onun telefonu var.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
sekiz yedi yaşında. Benim de telefonum var. Ama onun hattı var, hem de Turkcell bağlı olanlardan. Hattı da güçlü çekenlerden. O yüzden bence like atın. Ünlü bir çocuk olacak.
Evet. Giderek YouTuber olmayı düşünüyoruz.
Bunun nedeniyle bence sen şarkı da yaparsın. Değil mi?
Evet.
Ama buralar biraz sıkıntılı. Sağ yere aman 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 aman.
Maalesef biraz Kaan'ın dediği gibi sıkıntılı. O yüzden böyle
Biraz zorlanacağız.
evet.
Ama Red Ball dörtte zorlanmak onun eğlencesi zaten. Değil mi?
Yıldızı alamadım arkadaşlar bir türlü.
Oy, o ne zıplayış lan? Sen oraya nasıl zıpladın? Oraya bir zıpladı anam. Şimdi oraya zıplasan geçtin oraya. Atlattık. Değil mi? Oraya orada çevir. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk yap. Güzel.
Lab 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 lab. Yes.
Güzel.
Uy.
Evet geçtik. Güzel gittik.
Ay arkadaşlar ve aduket.
Ha. Burası zıpla.
Uy.
Ay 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 çok korkunçtu.
Ay.
Hayır.
Arkadaşlar maalesef öldük. Biraz hızlı atladık. Gibi gitti.
Arkasından fır diye atladığımız için oldu.
Evet.
Ay anam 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 anam.
Ay.
Ay, ay. Biraz zorlandık.
Evet arkadaşlar burada biraz zorlandık. Ama ilerleyen bölümlerde daha zor yerler olacak diye tahmin ediyorum.
Zaten öyle.
Evet. Çünkü ilerlediğim
Ben ben zar zor çünkü orman derinliklerine geçtim.
evet. Kaan zar zor geçmiş ama ben öyle pek zorlanmadım orman bölümünde. Ama ben de zar zor geçtim biraz Kaan.
Hani şu testereli yer var ya.
Hani testere? Ya testereliği biliyorum da.
Testereli olan biraz zor. Aman ikide bir aynı yerde düşüyorsun.
Arkadaşlar buralar çok,
Çok sıkıntılı değil ama biraz zor.
evet.
Arkadaşlar normalde burayı biraz zor yapardık.
Ama bu sefer biraz fazla, biraz kolay yaptık.
Evet, bu sefer.
Aslında ben bu bölümü izlemiştim. Oynadım bile sanki ama emin değilim.
Evet arkadaşlar.
Evet. It's so close. Güzel gidiyoruz.
Evet, güzel gidiyoruz.
Buradan, buradan bir fake atalım. Ana! Kaçtı.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapıyoruz.
Bu arada on dakikadır oynama on dakika oldu.
Evet arkadaşlar, on dakikada sizin için uğraşıyorum. Benim için de like atın lütfen. Ay, biraz erken atladık arkadaşlar.
Anam. O yere daldığında tam çık. Anam anam biraz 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 fazla heves verdin.
Allah arkadaşlar, burası biraz.
Biraz fazla güç verdin bence. Anam geç buraya de. Hayır. Anam. Güzel. Burayı da kolay atlattık.
Oy evet.
yirmi saniye, yirmi saniyede.
Evet.
Anam, anam, anam. Ama bu lan onu atma. Güzel. Şimdi oradan onu biz bu arada ben bu bölümü geçmiştim.
Evet, Kaan geçmiş. <coughs> Kaan da eh, oynuyormuş.
Bak şurası biraz ilk başında zor geldi ama sonra çözdüm.
Evet, zor biraz burada da arkadaşlar, ben önceden bitirdiğimde biraz zorlanmıştım. O yüzden
Bunun için biraz fazla uğraşman gerekiyordu.
ama biz şu an fazla uğraşmadık tabi.
Hızlı. Ay aman aman aman. O kadar fazla uğraşmaz çünkü. Çünkü bu Red Bull'un zaten premium'unu almış. Daha daha güzel, daha hızlı yapsın diye premium'unu almış. Zengin bence.
Premium almadım ben arkadaşlar. Kaan premium diyor ama ben aslında Red Ball'un sadece şeyini aldım.
Ne ne?
Ee, şey bitirdiğim için böyle hiç, çünkü bitirenlere böyle sıfır sıfır can, hiç canı bitmiyor bitirenlerin. Çünkü artık bitirmiş. O yüzden
Zaten bir şey olmuyor.
evet, zaten bitirmiş olduğumuz için.
Bir şey olmuyor. Önce tersen ama çalışıyor ha. Öyle diyebiliyorum. Ama ama hayır geriye giderse. Hadi onu al. Güzel. Oradan zıpla. Güzel. Anam.
Uy arkadaşlar, burada ben eskiden oynadığımda biraz zorlan çok biraz çok zorlanmıştım ama pıtır pıtır zıtır zıtır
Geçtim.
osurmadan pırtlamadan geçeceğiz.
Osurla, osurmadan pırtlamadan mı?
<laughs> Maalesef arkadaşlar öyle geçeceğiz yani. İlerleyen zamanlarda yine videolarım olacak. Bu arada ben yani YouTube'a yeni ilk videom.
İlk çektim çünkü videomu.
Eskiden böyle eskiden böyle fındık toplama videoları var. Bir tane de e, müzik çektiği videosu var.
Evet ama arkadaşlar ama o videolarda daha e, yani ben YouTube'u falan bir şey bilmiyorduk ve boss geliyor.
Boss.
Arkadaşlar boss'tayız.
Ben boss'u bitirdim. O çok kolay.
Ben de. Evet çok kolay. Arkadaşlar o fındık toplama videosunda da eskiden ha Haydar dedem çekmiş. Yani işte
iki bin on dokuz ve iki bin on yedi
iki bin on dokuz ve iki bin on yediymiş Kaan'ın söylediğine göre yılında.
yılında yılında oy! Hemencik atlattığın için bu üç hakkı da böyle kullanıyor.
Evet arkadaşlar.
Hemencik canını bitirdiğin için ha, diğer kalan hakkını böyle kullanıyor.
Evet arkadaşlar. O videoda ama şimdi artık oyun çekeceğim. Oyun videolarım olacak yani öyle. Bazen dışarıda da çekeceğim ama daha çok oyun videoları olacak.
Bunun için ben senin yanında sık sık gelirim. Sık sık senin evinde kalırım. O zaman çekersin. Çünkü sen ekran kaydedicini YouTube'a nasıl yükleyeceğini bilmiyorsun. Ya da okuyarak anlayabilirsin.
Evet ben okuyabiliyorum ki Kaan.
Evet. Ben de okumayı biliyorum. Hem de üç buçuk yaşında ben anam. Ay yanında lan kaç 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 yanında lan kaç. Sanki seni görüyor da öyle geliyor yanına. Bir dakika kaldı. Bunu yenersin dostum. Hakkı var. Heh. Evet.
Ve boss yendik arkadaşlar.
Patlıyor, büyüyor, büyüyor, patladı.
Evet arkadaşlar.
on dört dakikada bitirdik. Yeşil devleri.
Arkadaşlar.
Şimdi orman devleri.
Evet ve orman bölümüne geldik.
Oo!
Orman bölümü ne zaman? Bir sonraki videoda olacak.
Ay.
Görüşürüz arkadaşlar.